Hepinize merhaba arkadaşlar. Marketteki tüm çikolataları aldık. Şimdi bunu eriteceğiz.
Eritmeyeceğiz. İçecek yapacağız.
Evet.
Tamam, neler almışız?
Yanımda ablam var. Bir adet şey süt. İşte siz anladınız. Evet.
Anlatayım, sen koy.
Çikolata. Al beni.
Almam seni.
Oo.
Snickers koy koy.
Bunu yiyesim geldi ya.
Dido.
Dido mu? Dido.
Karam. Baklavalı gofret.
Oo. Oo.
Karamio. Reklam değildi.
Oo, en sevdiğim.
Tiramisu olala. Olala.
Oy.
Coco Star. Bu kadar. Şimdi buna dökeceğiz. Şimdi sütü en son koyacağız.
Evet. Benden başlayalım. Al beni.
Evet. Aç.
Hemen açalım.
Tamam. At içine. Yavaş. Şimdi başka çikolataya geç.
Tamam, bunu koy.
Ver bunu.
Zaramik. O. Bu ne?
Karamio.
Tam bir tane koysak mıydı?
İki tane koy, yarım olsun. Ver onu bana. Devam. Açtığım kadar.
Oo.
Evet. Tamam, devam.
Oy.
Evet, döktü.
Her yer.
İnsan gibi kırabilirdi.
Evet.
O ne Coco Star.
Oy. O.
Çok dağınık çalışıyorsunuz Yusuf Bey.
Sayılmaz.
Açalım. Devam edelim.
Tamam. Uy.
Ama abam tabakta kır döküyorsun.
O. Tamam. Uy. Oh, canım çekti.
Evet. Bakalım.
Elim temizdir.
Evet. Devam ediyoruz. Abam tabağın içinde kır. Evet, brownie.
Burası kırıldı. Baya.
Abam çok oldu o. Al bu paketin içindekini koy. Bunu bana ver.
Tamam, bunu koyarsın buna. Tamam. Onu buna koy.
Evet. Biskolata iki tane.
Çikolata, evet. Bir.
Evet.
İki. Ama suya yayını bölsek mi burası çikolata değil.
Aferin. Böyle abam. O da içinde olsun ama. Çok koyma. Katı o biraz. Tabakta kır. Tabakta kır abam. <laughs> Kırayım mı?
Oo.
Wow! Koy. Evet, Yusuf'un en sevdiği çikolata.
Aa, bundayız.
Önce koyalım, dur. Tamam.
Oo. Oo.
Yavaş. Abacım tabakta yap.
Bu kırılmıyordu.
Dök dök dök. Tamam oldu.
Burası kaldı.
Dur ben koyayım. Evet arkadaşlar hepsini koyduk.
Evet, elimde şimdi.
Şöyle gözüküyor.
Bunu şimdi koyayım.
Şimdi birazcık çikolata süt koyacağız ve karıştıracağız.
Birazcık mı?
Yarısını.
Tamam. Sen söyle, tamam mı? Ne kadar koyduğumu dur de.
Tamam.
Asmama gerek var mı? He, doğru.
Bir zahmet.
Dur bekle iyice.
Hadi abam.
Dur deyince durayım.
Tamam ama dökme. Şöyle bana ver.
Tamam. Hepsini neden koyuyorum?
Hepsi değil.
Tamam, bunu ben şimdi.
İç yapacağım ama önce karıştıralım. Abam. Evet şimdi ne yapıyoruz Yusuf Mert?
Şimdi karıştırıyoruz. Böyle şey yapıyoruz. Makine nerede? Ben karıştıracağım.
Bununla yapacağız.
Böyle mi? Önce.
Hayır dur. Bas oraya. Bir dakika. Bas. Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi bardağa dökeceğiz değil mi Yusuf Mert?
Evet, bardak.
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 Ben getireyim mi? He.
Eyvah. Birazcık dağıttık sanki.
Ama sen dök, ben dökemem. Oh.
Birazcık smoothie oldu.
Bu benimki olsun. O da seninki olsun.
Evet. Kokla bakalım nasıl kokuyor. Nasıl kokuyor? Ben de koklayayım.
Burnum tıkalı.
<laughs> Tadım yapıyoruz değil mi Yusuf?
Hani
Yap bakalım nasıl olmuş. Bütün marketteki çikolataları karıştırdık. Evet.
değişik.
Bu mu yani? Neye benziyor? Nasıl? Güzel mi kötü mü? <laughs>
Değişik.
Ne değişik?
Bak, bunlar iyicene böyle karıştırınca çikolata tadı olacak.
Valla çikolata koyduğumuz için olabilir mi?
Hı hı.
<laughs> Düşünüyor bir de.
Sen de dene ama sana kalmadı doğru azıcık.
Dur deneyeceğim ben de. Çok şey olmuş. Bayıyor.
Ne?
Bunun yerine sade süt kullansaydık daha güzel olabilirmiş. Ben pek sevemedim.
Adı ne olacak?
Ne olsun?
Çikolata karışımı.
Çok yaratıcı bir isimdi. Evet arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Ama ben diyecektim ya.
Abone olmayı unutmasınlar. Söyle.
İsterseniz olun, isterseniz olmayın, abone olup falan bedava. Ama isterseniz.
Oo. Ben bu çikolataları yiyeceğim. Yusuf'a vermeyeceğim. Hepsinin yarısı kaldı.
Ya.
Aynen.
Ya.
Ya. Bay bay yap arkadaşlara.
Ya.
Bay bay. <laughs> Bay bay de. Bak. Şekilden şekile girme. Bay bay de.
<laughs>
Ya. Bay bay de kapatmam.